Hocam bir de bunlar belediyeden izin mizin de almamışlar. Ben burada işemeye giderken bile sizden izin alıyorum. Bunu bilmeyen mi var arkadaşlar? Metrekare değişikliğine yol açan ve bina taşıyıcı unsurlarını etkileyen tadilatlar tadilat ruhsatı gerektirmektedir.
Hiç. Alacaksın fenni mesul taahhütnamesini, aslanlar gibi yapacaksın başvurunu. Eşek bunlar ya.
Üstüne vazife olmayan şeyi yapma oğlum. Sonra ne yapmıyorsun diye hesap sorarlar.
Aman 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 aman. Abiler çok kırıp dökmediniz değil mi? Biliyorsunuz tadilat iznimiz yok, mühürletmeyelim dükkanı. Lütfen rica ediyorum.
Tadilat iznimiz yok ne demek aslanım? Sen bizim kariyerimizi mi yakacaksın lan? Hayatımızı verdik oğlum biz bu mesleğe.
Ya vardır da bu kocaman bilmiyordur. Sen yeni mi girdin lan işe? Hayırlı olsun. Çek göbeği. Bırak. Çek. Bırak. Çek bırak. Çek bırak. Günde üç set on beşer tane yaptığı zaman her şey yoluna girer. Oğlum tadilat izni olmayan yere niye tesisatçı sokuyor? Ha? Hilmi abi nerede? Bunun biri nerede?
Yukarıda.
Boşu boşuna merdiven çıkmayalım, dışarı çıkıp böğürelim. Hilmi abi! Hilmi abi! Hilmi abi!
Ne var lan? Pompa mı yok?
Ya ne pompası ya? Bu kocaman tadilat izni yok diyor.
Tadilat izni ne lan? Büyük Hilmi kendi mülkünde çivi çakmak için izin mi isteyecek?
Hilmi bak kendini de bizi de yakacaksın. Yaptığın büyük suç. Dükkanını mühürlerler lan.
Lan diyelim ki suç. Kim nereden bilecek iznimizin olmadığını? Çıkıp bağırmamız lazım.
Adam kendini ihbar etti. Ne güzel mahalle bura reis. Aman e, Barış, koş oğlum mühürle dükkanı. Hemen.
Oğlum dedi, duydun mu? Hmm, bilerek yapıyor.
Bana ne lan? Vallahi mühürlüyorlar Hilmi abi.
Beklemeyin, geliyorum. Aa! Bıktım. Çok pis bıktım. Kalkamıyorum. Aa, kalkamıyorum ayağa.
Ya?
Anne! Anne! Efendim babacığım. Kaldırmayın lan beni ayağa. Kimse Büyük Hilmi'nin mekanını mühürleyemez. Mühürleyemez.
Hilmi nasıl tutuştuysa artık kendini ikinci kattan aşağı atmış. Sonra da bak bak kafa zehir ya, dükkanı mühürletmeyecek aklınca.
Hemen gayrimeşruya kayıyorlar. İşe yarıyor mu?
Hilmi bak bu iş böyle olmaz. Bence sen bunları üç beş bir şey ateşle bassınlar gitsinler.
Hmm, tamam o zaman. Gel. Ana, gel, gel, gelsene bir. Şimdi amirim, ben hep merak etmişimdir. Bu kimin resmi ya? Yunus Emre'nin mi, Mevlana'nın mı? Bir bakar mısınız?
Yunus Emre.
Oh, çok rahatladım. Ya akşamları uyuyamıyordum. Tamam tamam. Sizde kalsın. Baktıkça beni hatırlarsınız.
Rüşvet mi veriyorsun lan sen amirime? Cahil! Cahil mi? Sen bunun cezasını biliyor musun? Bilmiyorsun tabii. İşte cahilliğine veriyoruz, bir daha yapma.
Hilmi Bey, Hilmi Bey! İzin verin de görevimizi yapalım. Al şu delili.
Şu kartı alın.
Bu ne ya?
Buradaki arkadaşlar yardımcı olur size.
Hmm, yalnız mesaiden sonra arayın, artık part time yapıyorlar bu işi. Sabah Clark Kent'im, akşam Superman. Kimlik bunalımındayım lan Hüseyin.
Ben de.
Aslında bu tamamen kişisel değil mi? Ha? Sizle benim aramda. Gittim iş buldum, gelip mekanı mühürlediniz. Vurun ulan vurun. Ben kolay kolay ölmem, vurun. Vurun deyince bunu mu anladın? İyi ki ergenlikten çıkmışız. Yoksa ilk akla gelen çok tehlikeliydi.
O zaman bugün tatil. Gidip bir şeyler içelim.
Yani dükkana sokmuşlar mühürü hocam.
Siz buna mı gülüyordunuz? Bu hiç komik değil ki.
Ne komik hocam? Siz niye gülüyorsunuz?
Ben Türk dizisi izlemiyorum ya. Bir tek Güzel Köylü. Onu da internetten biple izliyorum. Küfürden çok korkarım ben.
Seyirciler hazır mıyız?